Merhaba NBYFC ailesi, ben Naibe. Bugün sizlerle birlikte çok beklenen buluşma ve çok az kişi geldi. Çok kırıldım. Aşırı kırıldım. Nere Nehir hiç gelmedi. Acaba gelecek mi? Yanımda Nisa, Can ve kardeşim var. Hoş geldiniz. Beni duymuyorlar. Ben Azerbaycan'dayım, onlar Türkiye'de. Kardeşim yanımda şu an. Şimdi buluşma yapacağız, bir şeyler yapacağız, öyle takılacağız, sohbet falan edeceğiz. Kardeşim beni kucağıma almaya çalışıyor ama gelmeyecek. Bir dakika, bir dakika Mehriban. Şimdi onlar <laughs> başlamaktan haberi olmadıkları için ben hiç haberi yok. Galiba benim hiç konuşmamdan haberleri yok. Şimdi bir şeyler söylesinler. Bir şey söyleyin, abone ol falan söyleyin. Ya niye öyle valla bakıyorsunuz? Bir şey söylemek ister misiniz? Ne alaka? 87 S sevmem. Ne alaka? Oğlum ne alaka? Oğlum ne alaka? Ne alaka? Oğlum ne alaka? Abone ol falan söyle. Falan de. Aa. Bak bu biraz kafa dengi. Bu iyi kız. Bakın kanala abone olun falan filan. He, bilmiyor sanki. Bu biraz kafa dengi, deli. Bu iyi. İyi kız. Abone olun dedi. <laughs> İyi. Bakın bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni güncelleme gelmiş. Böyle bir şey gelmiş. Hiç anlamadım. Acaba yeni ev gelmiş mi? Bakın şöyle bir güncelleme gelmiş. Şöyle. Mesela <clears throat> bu ne alaka? Acaba yeni ev geldi mi? Bakak. Yeni ev geldi mi? Alın bakayım. Nisa. Nisa yeni ev geldi mi? Ev geldi mi? Ev geldi mi? Nisa yeni ev geldi mi? Bir bak. Al bak. Hadi No 11'e gelin alıp bakak. No 11'e gelin. No 11'e gelin. 11'e gelin. 11'e gelin.
No 11'e gelin. 12'ye gelin ya da 12. 12. Bakalım yeni ev gelmiş mi? Alttaki evi biliyorsunuz zaten. Alıp bakalım yine de. Bakın şöyle bir ev gelmiş. Bunu bilmeyeniniz yoktu bence. Roblox'a nasıl giriyorsunuz diye soranlar var. Bu ikisi VPN ile giriyor galiba. Ben Azeri olduğum için bizde kapalı değil. Şimdi girelim bakalım, böyle bir ev gelmiş. İçine bakalım. Bir ev vardı ya, şu ilk ev. Ona benziyor. Düt ev. Yo mal mal bak. Yo mal mal bak. Şimdi şöyle bir ev gelmiş. Böyle şu eve de benziyor. Şu eve de benziyor. Bakın şu ev. Bu airportun yanındaki ev. Şöyle bir odamız var. Sonra şöyle bir tuvaletimiz var. Şimdi üst kata çıkalım bakalım. Üst kata çıkıp bakak. Bu ev benziyor ya. Evet, benim airportun yanındaki eve çok benziyor. Tam tuvaleti hem de. Çok benziyor. Ya niye az kişi geldi bu kadar ya? Şöyle bir yatak odası falan var. Şöyle bir tuvalet var. Bu çocukları da koşturuyorum yanında. Ya, <laughs> koşturuyorum yanımda. Bir şeyler yapalım ya. Ne yapalım? Bir şeyler yapalım. Bir şeyler yapalım ya. Bir şeyler yapalım ya. Bir şeyler yapalım ya. Saat kaç? 51. Ne bileyim ben. RP yapıyoruz. DC oynuyoruz. Başka bir şey yapalım. Çekiyorum.
Arkadaşlar hep DC oynuyor, sonra RP yapıyor. Sıkıldım artık. Dün Can'la zaten 6-7 saat parkur oynadık. Bakın yine diyor DC yapalım. Oğlum mesaj yerim çalışmıyor. Dondu. Okey. Ama bu evde mi ya? Notes ev al. O Notes ev alacaktım güzel. Üf, neyse biraz. Neyse oturalım bu eski evde. Ben son geç oraya. O da vereyim size isterseniz. Kim başlıyor sen? Sen başlayacaksın. Biri geldi. Kim geldi? Takipçim falan mı geldi? Aleykümselam. Yok, buluşma yapıyorum şu an. Yok, buluşma yapıyorum şu an. Video çekiyorum. Kapa kapıyı, kapa kapa kapa, kapa kapıyı Nisa. Aa, kapı böyle kaldı. Oğlum kapıya ne oldu? Oyunum çok kötü kasıyor. Şimdi kim soruyor sorsun. Hadi otur. Kasmasana oyun be. Bu arada kombinim nasıl arkadaşlar? Kim soruyor? Can ya da Nisa. Ben sormuyorum. Ben sormak istemiyorum. Ben sormakta zorlanıyorum. Nisa. Nisa başla. Şimdi 10 dakikada videodayız. 20 dakikamız kaldı. D O C tabii ki de D. Tabii ki de D.
Yo. Olmadı. Evet, size de abartı olmasın lütfen. <laughs> Videodayız. Bu arada mikrofonum kırıldı. O yüzden sesim az gelebiliyor. Can hadi sor, Can kanka hadi sor. Kanka hadi. Oğlum bu ne ya? Hadi sor. Öf. Of. Oğlum tek erkek Nehir niye gelmedi? Nehir eğer bu videoyu izliyorsan Nehir, sana çok kötü kırıldım. D D D D D D D. Ne söyleyeyim de? En utanç verici anın hangisi? Utanç verici anın. Ay benim çok kötü bir utanç verici anım olmuştu. Anlatmak istemiyorum ama bir yandan da anlatasım geliyor. Okuldaydım. Ya anlatmayayım ya. Aa Nisa nereye gitti? Aa, Nisa geldi. Ay ödüm koptu. Bu ne? Bu ne ya? Ben anlatmıştım zaten. Size anlatmamıştım. Tabii hiç anlatmak da istemiyorum. Utanırım yani. Yani anlatayım, kızlar tuvaletine gitmiştim. Ders zamanı. Gelince eteğim kalktı. Gel bakalım Nisoş. Yani niye söyledim ya ben? Tam anlatmadım yani, kısa anlattım. Yani tam anlatmak istemiyorum. Can soruyor.
Bu nasıl güzellik etkiledi beni. Sen gerçek misin? Ay mesaj gelmiş. Ben ne yapıyorum? Neyi çekiyorum ben ya? O belki anlatmak istemiyor. Biz niye DC oynuyoruz özel hayatımızda 37 bin kişiye anlatıyoruz. Pırr pırr patapim, pırr pırr patapim, tralalelo tralalala tung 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 sahur. Kardeşim de bana izlete izlete artık bir kursa yazılmak. Dırırırırın, dırırın, dırırın, dırırırırırın. Arkadaşlar benim de en büyük pişmanlığım zaten ben şahmata gidiyordum. Yani çok iyiydim şahmatta. Oradan ayrıldım zaten. Ondan sonra da oynamayı bıraktım. Pişman oldum ya. Şahmat oynuyordum. Hatta medallarım bile vardı. Birinci, ikinci, hatta çok birinci yer tuturdum. Yani hocam bana ödevler veriyordu. Hepsi doğruydu. Yani o kadar biliyordum şahmatı. Ama sonra bıraktım, oynamadım. Bana soruyor neyse hoş. D, C, D diyorum ya. D diyorum. D. D diyorum, açılsana chat yeri. Dün o kadar D dedim ki o zaman Mustafa ile Can'la oynuyorduk. O kadar D dedim ki Can artık sordu. Hiç C dedim mi?
Nehir, sana çok kırıldım. Dün dedim biliyorum ama sana çok kırıldım, gelmedin. Hatta dün gece de hatırlatmıştım ki sana gelesin. Sen benim çok sıkı takipçimsin. Hayda, anlattım ben bunu. Şimdi okuldaydım. Okulda kızlar tuvaletine gitmiştim. Kızlar tuvaletine gitmiştim. Ders zamanı. Geldiğimde eteğim kalkmıştı. Aga be. Ama arkadaşlarım da o kadar ki gülmedi hiçbirim. Arkadaşlarım o kadar arkadaşlarım arkadaş o kadar o kadar o kadar iyi ki gülmediler. Yani çorabımın arasında kalmıştı. Kalmıştı. Arkadaşlar, ben buluşmayı sonlandırıyorum artık. Zaten 3 kişiyiz. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.